Bir hani bir tür ruh çağırma seansı gibi, zamanı dünyaya geri çağırma e, seansının bir e, şeyi karşılığı gibi gelir bana sinema. Yani çünkü zaman sanatıdır sinema. E, insanoğlunun unuttuğu zamanın ya da zamanın hakikatinin bir şekilde geri gelmesi ihtiyacının doğurduğu bir şey. Doğru. Öteki taraftan e, insanoğlunun ölümle kurduğu ilişkinin, e, ölümün e, hani e, hayatın içinde olan bir şey olarak, hani e, hem Orta Çağ'da, hatta Tarkovski'nin de öyle e, serzenişleri vardı bilirsiniz. Eskiden der e, her evde bir mezar vardı der. Her evde bir mezar vardı der. Şimdi hem Orta Çağ Hristiyanlığında e, hem de bizim geleneğimizde öyle mezarlıklar falan şeyler de değillerdir. Hani öyle uzaklarda falan değillerdir. Gözümüzün önündedirler. Eski Osmanlı mezarları öyledir biliyorsunuz. E, o mezarlıkların e, uzaklaştırılmaya başlamasındaki şey, e, Baudrillard e, çok enteresan bir tespit yapar. E, şeydeki e, batıdaki ilk gettolar mezarlıklardır der Baudrillard. E, ilk gettolar mezarlıklardır der. E, o ölümün hayattan atılması, yani hayatla ölüm çünkü öyle bir madalyon gibi, e, ikisi bir arada olan bir şey. O bir arada olan şeyi bir tarafını böyle zor zorbalıkla söküp attığınız zaman öteki tarafı da zedelemiş oluyorsunuz aslında. E, hayatın da e, ölümün uzaklaştırılma çabasıyla bir şekilde zedelenmeye uğraması, e, sinemanın da bir tür ölüm hatırlatıcısı olarak. Bakın e, Tarkovski sinemanın amacı nedir diye sorulduğunda, özellikle bilgi ilişkisiyle alakalı amacı nedir diye sorulduğunda şöyle bir cümle kullanıyor. Diyor ki e, insanoğlu on bin yıldır herhangi bir şey öğrenemediğini göstermiştir diyor. E, sinemanın amacı insana, genel anlamda sanatın amacı hatta, ama sinema özelinde söylüyor onu. Sinemanın amacı insanı ölüme hazırlamaktır diyor. Şimdi insanı ölüme hazırlamak meselesi çok hayati bir şey. Yani e, ölümün hakikatiyle hayatın hakikatinin e, hani birbirlerini tamamlayıcı şeyler olduğu şuurundan kaynaklanan bir şey. Dolayısıyla e, şimdi bir zamanın hakikati meselesinin e, geri dönme ihtiyacı, bir ölümün hakikati ihtiyacının geri dönme ihtiyacı e, ve de e, her değerin e, değerlendiricisine soyunmuş olan insanın e, kendi acizliğinin farkına varma meselesi ki e, yirminci yüzyılın başlarında işte bu Musil'in romanlarında falan, Musil'in e, işte Genç Törles, Niteliksiz Adam vesaire romanlarında ortaya çıkan e, kriz de büyük oranda buna benzer bir krizdir. Yani e, insanoğlunun bütün o özgürlük sanrıları arasında e, ortaya çıkardığı şey aslında hani e, bir tür işte Nazi Almanya'sını e, otuz kırk yıl önceden haber veren bir e, şey halidir. Çürüme halidir işin aslı. E, şimdi o e, şeylerin hepsinin biriktiği bir dünyada ortaya çıktı sinema. Dolayısıyla hani sinemanın teknik olarak fotoğraftan e, doğduğu doğrudur. Ama e, Mana olarak, anlam olarak fotoğraftan doğduğu kısmı eksiktir. Yani tamamıyla yanlıştır demiyorum ama eksiktir. Dolayısıyla sinemanın dünyaya getireceği bir şeyler olması lazım. İşte bu bir şeyler eksilen şeyler. Yani bu eksilen şeyleri dünyaya e, geri götürme potansiyeli, işte hızlanan insana kendi yavaşlığını hatırlatması. Hani konuşuyorduk yani e, genellikle böyle işte Tarkovski filmleriyle ilk defa muhatap olan insanlar işte çok yavaş filmler falan filan derler. Halbuki insanın e, ritmi herhalde Tarkovski'nin filminin ritmidir daha çok. Bizim oruç ritmimiz gibi. Yani bu oruçta bir dururuz ya, e, etrafa biraz daha dikkatli bakarız falan filan. E, öyle bir ritim. O ritim öyle ya da böyle aslında sinemanın e, sinemanın zamansallığının e, dünyaya getirdiği hediyelerden birisi, unutulmuş hediyelerden bir tanesi. E, önemli bir şey olduğu kanaatliyim. Çünkü sinemanın zamanla ilişkisi meselesini anlamadan sinemayı anlamak çok kolay değil gerçekten. E, dolayısıyla şimdi e, sinemanın böyle bir e, metafizik geçmişi diyelim. Hadi metafizik tabirini kullanayım burada. E, geçmişin ne olduğunu bilmek e, sinemanın ne olduğunu anlamanın ilk yollarından birisi. E, ikinci mesele de şu. İkinci mesele de şu. E, bizim e, ne diyelim ona? E, varlık anlayışımız mı diyelim? Hani e, işte ya da varlık tasnifimiz mi diyelim? Ne diyelim? E, onunla e, sanat eseri arasında kurulabilecek bir ilişkinin kurulabilecek bir ilişkinin e, hemen hemen bütün katmanlarını, hepsi değil ama elbette hepsi değil ama e, çoğu katmanı sinemanın öyle ya da böyle üzerinde e, taşıyabilme potansiyeli göstermesi. Yani sinema e, bir şekilde e, bir tür öykü olarak da çalışabiliyor. Kör topal da olsa öykü olarak da çalışabiliyor. Ki iyi bir öykücü olduğu kanaatinde değilimdir ben sinemanın, ayrı bir mevzu ama hani öykü anlatma işine de yarıyor sinema. Yani esas görevi o olmasa da. E, sinema e, salt e, bir hal olarak da hani herhangi bir öykü anlatmadan, herhangi bir oyunculuğa ihtiyaç duymadan, herhangi başka bir şeye ihtiyaç, salt bir hal olarak, bir zaman sezgisi olarak e, sinema e, çalışabilen bir sanat. E, dolayısıyla e, insanoğlunun e, varlıkla ilişkisi e, meselesinde de e, bir şekilde düşünülemez e, meseleleri düşünmeye yönelik bir e, potansiyel de taşıyor sinema. Yani şimdi bu saydığım maddelerin her birinin e, çok zor maddeler olduğu e, meselesini söyleyerek sayıyorum. Hani bir, bir şekilde maddelendirmek amaçlı hepsini e, konuşabileceğimiz kadarıyla konuşmamız da gerekir. E, ama hani böyle çok fazla bilgi bombardımanını tutmadan e, yapalım istiyorum bunu. Ama öyle ya da böyle e, sinemanın bir şekilde e, yirminci yüzyıla kadar ya da on dokuzuncu yüzyılın sonlarına kadar e, Batı düşüncesinde, özellikle Batı düşüncesinden bahsediyorum ama on dokuzuncu yüzyılın sonlarında artık hani bütün dünya Batı zaten. Yani e, şimdiki gibi bütün dünya öyle ya da böyle batılılaşmış zaten. Dolayısıyla e, sinemanın e, o döneme kadarki Batı düşüncesinin e, ve Batı sanatının kriz anında çıkması, kriz anında ortaya çıkması, ben e, hiçbir varlığın rastgele çıkmadığına inandığım için hiçbir şeyin e, o kriz anında ortaya çıkmasını son derece önemsiyorum. Yani e, o krizi bir tarafıyla ana akım sinema besliyor, hala besliyor. İşte dünyada sinema adına yapılan şeylerin yüzde doksanından fazlası bu. Hala besliyor ama bir taraftan da o krizden e, çıkışın yollarını da e, sinemanın hani kör topal da olsa taşıyabilme potansiyelinin olduğunu düşünüyorum işin açıkçası. Hani sinema üzerine düşünmemin, yani şa-, şey kişisel olarak sinema üzerine düşünmemin hani birazcık benim için dert olmasının sebebi de budur. Yani şimdi e, sinemayı felsefenin e, koşum atı yapmak değil. Çünkü felsefenin bir düşünme biçimi var. E, ama sinemanın da başka bir düşünme biçimi var. Felsefenin düşünme biçiminin tercümanı değil sinema. E, edebiyatın bir formu var. E, edebiyatın da bir düşünme biçimi var ama sinema edebiyatın düşünme biçiminin ya da formunun da bir tercümanı değil. O zaman e, sinemanın e, yapabildiği şeyler, hani o ara birimleri var elbette mutlaka onların kesiştiği yerler ama e, yapabildiği şeyler meselesini düşündüğümüzde e, hani dün e, konuşuyorduk ki kendi aramızda, bir şekilde sinemanın zati sıfatları meselesini gündeme getirmek gerekiyor. Yani hani e, sinema denen şeyin hakikatte ne olduğu meselesini, yani bütün diğer sanatlarda olan şeyleri üstünde taşıdığı e, sıfatları üstünde taşıdığı sıfatları e, dışarıda bırakarak söylüyorum. Yani e, onlarda olmayan e, ne tür sıfatları var acaba sinemanın? E, onları konuşmak sinemanın e, gerçekten hakikatini anlamanın ilk yolu bana kalırsa. Ama çok da kolay değil, onu da söyleyeyim. Bu arada elimi kırdım, ne yaptım ya? Çok da kolay değil yani onu konuşmak. Ee, hani sinemanın zati sıfatlarından ilki hep zaman derim. Hani sinemanın temel malzemesi zamandır diye. İşte Tarkovski zamanda heykeltıraşlık der ya. Ya da işte e, mühürlenmiş zaman zaten kitabının da ismi. Hani e, malzemesi görünmez olan bir sanat aslında bu. Yani e, bütün o e, görünürlüğüne rağmen, görünürlülüğüne rağmen işte e, aslında son derece maddi nesnelerle çalışır sinema. Son derece hani masa masadır, sandalye sandalyedir, insan insandır vesaire ama e, ona rağmen e, sinemayı sinema yapan şey o görünür nesnelerin e, görünürlüğünden başka bir şeydir yine de.
Yine de. E, işte o yüzden zaman diyoruz. Sinemanın herhalde bir numaralı zati sıfatı, e, diğer sanatlarda olmayan zati sıfatı e, zamandır herhalde. Bana öyle geliyor. Dolayısıyla sinemanın ne olduğunu, zamanın ne olduğu meselesiyle beraber konuşmak lazım. Zamanın ne olduğu meselesinde de ikna edici bir <laughs> cevap bulmak çok kolay değil, onu da söyleyeyim. Çok kolay değil. Yani zaman üzerine yazıp çizen e, dünya kadar düşünür, taşınır, filozof, kelamcı, mutasavvıf vesaire var ama e, çok kolay değil. Hani birisi ya işte bu adam ya da işte bu şahıs, bu mutasavvıf e, ya zamanın e, ne olduğu meselesini tam manasıyla yakalamıştır diye ikna ol- olabileceğiniz bir şey bulmak çok kolay değil. Hani bana hani benim e, meselemde hani e, tasavvuf ehlinin şeyi zamana ya, anlayışı çok daha yakın gelir, ayrı mevzu ama onun da hani bizim tarafımızdan anlaşılmaya muhtaç tarafları çok, onu da söyleyeyim yani. En azından hani benim kendi şahsıma hani benim anlamam gereken tarafları çok. E, dolayısıyla zaman meselesini anlamakla sinema meselesini anlamak e, çok birbirine paralel şeyler. E, o yüzden hani e, şu da sorulabilir o zaman, ya zaman varsa hani kimi zamanı yine sinemadaki türden işleten sanatlar yok mu? E var, tiyatro var, işte e, müzik var falan ama e, tiyatrodaki müzikteki durumla sinemadaki durum epey farklı birbirlerinden. Yani sinemada aslında e, bir zaman mekan birlikteliğinin zamanından bahsediyoruz. E, müzikteki e, mekanın olmayışı, e, tiyatroda da zaman mekan birlikteliğinin olmayışı anlamındaki bir zamandan bahsetmiyoruz. Yani zaman mekan birlikteliğini taşıma, Tarkovski'nin tabiriyle mühürleme kapasitesiyle sinema önemli bir şey, önemli bir sanat. Bir tür protez hayat gibi. Yani ben protez hayat tabirini kullanıyorum. Yani o protez hayat sizi işte diyelim ki yürüyemeyen birisine hani yürüme e, şeyi de sağlayabilir. E, hani son derece zararlı bir şeye de dönüşebilir. O sizin elinizde. Ama e, bir bir tür hani hayatmış gibi yapma potansiyeli var sinemanın. Hayatmış gibi yapma potansiyeli. E, o potansiyeli önemli bir sanat sinema. Hani çok son derece basit gibi görünüyor üstüne üstlük. Ama o basitliğiyle önemli bir sanat herhalde. Buraya kadar bu arada sorusu olan var. Ben öyle kaptırdım gidiyorum ama e, buraya kadar bir sorusu var mı insanların, arkadaşlarımızın? Devam edeyim mi? Efendim?
Şimdi sinemanın geçmişinden ve sanattan bahsettik.
Hı hı.
Sanat e, bir tabir olarak da bir damlada okyanusu görmektir diye tabir edecek olursak, incelik diye tabir edecek olursak, insanların zamanın hakikatini kaybetmesi ve ölümü unutmasına tepki olarak çıkmış bir akımsa sinema. E, bugün de tam
Yani en azından ben o kanaatteyim. Hı hı.
yani özet olarak sinemada bugün tam aksine hizmet etmekte.
Hı hı.
İnsanları daha hızlı yaşamaya, e, daha ultra lüks yaşamaya ve ölümü unutturmaya teşvik etmekte.
Hı hı. Hı hı hı.
Bugün sinema nedir? E,
E zaten e, tam da e, söz ettiğim mesele buydu. Yani şimdi sinema adına yapılan şeylerin çok büyük bir çoğunluğu o sinemanın doğduğu zamandaki karşılaştığı krizi e, başka şekillerde yeniden üreten e, bir şekliyle devam etti.
E, ama sinema adına yapılan bir de azınlıkta olan bir şeyler var. Yani yüzde beş diyelim, yüzde üç diyelim, yüzde beş lüks olur gerçi ama hani yüzde üç diyelim, yüzde iki, yüzde bir diyelim. Çok önemli değil onun yüzdesi ama bir de öyle bir şey var. İşte e, o tür sinemayı e, önemsiyorum işin açıkçası. Yoksa size katılıyorum elbette. Sinema adına yapılan şeylerin e, çok büyük bir çoğunluğu aslına bakarsanız tam da bizim hani e, onlara çözüm üretmek üzere geldiğini iddia ettiğimiz şeyin tersini yapıyor. Yani onları yeniden üretiyor. Hızı yeniden üretiyor, hazzı yeniden üretiyor, çatışmayı yeniden üretiyor vesaire vesaire. Ama e, orada da bir yol ayrımına geliyoruz aslında. Hani o yol ayrımı önemli. Hani burada e, girip girmeme konusunda tereddütlerim vardı. Hani girersek çok uzun sürer mi? Ne kadar vaktimiz var bu arada bizim? Hani total vaktimiz ne kadar bizim? Yok değil mi sıkıntımız? Tamam o zaman şeyde şimdi oraya girip girmeme konusunda tereddütüm vardı ama şimdi e, şimdi Batı dünyasının e, hemen hemen iki bin beş yüz yıllık bir e, anlatı yapısı var. Yani o anlatı yapısı öyle ya da böyle Aristo'nun poetikasında şekillenmiş bir anlatı yapısı. İşte tiyatrosuyla, edebiyatıyla, hatta hatta işte Hollywood'daki e, ya da o Hollywood'lardaki e, sinemasıyla e, bir şekilde o anlatı yapısı o az önce söz ettiğimiz şeyleri çoğaltan bir yapı zaten. Ama o, o anlatı yapısı nasıl bir şey meselesi. O e, çok hayati önemli. O yüzden hani genelde sinema konuşmaya ben e, poetika konuşmakla başlıyorum. Yani Aristo'nun poetikasını konuşmakla başlıyorum. Bilmiyorum hani burada bir poetika okuması yapıldı mı, yapılmadı mı? Hani poetikayı okuyan var mı içinizde arkadaşlar Aristo'nun poetikasını? Yani şey e, o anlamda hani Aristo'nun poetikasını bir şekilde onunla nasıl hesaplaşacağızı e, anlamak için okumak gerekiyor. Yani o işin anlatı tarafında e, hani nerede durmak lazım meselesini anlamak için. Çünkü o öyle ya da böyle bugün e, Hollywood sinemasında hatta çok daha e, ajite edilerek e, kullanılan bir yöntem. Yani Aristo'nun poetikasındaki e, ne diyelim ona e, anlatı biçimi. E, işte bugünün Hollywood sineması ya da işte ana akım sinemalarının çoğunda olan şey o. Oraya hani gireceğim. E, hani madem vaktimiz varmış oraya gireceğim ama şimdi değil. Birazcık sonraya e, aktaralım onu. E, dolayısıyla bakmamız gereken yer biraz daha farklı bir yer demek ki. Yani e, doğru an, ana akımda ya da her gün bizim önümüze sinema adına gösterilen, önümüze e, bombardıman halinde boca edilen şeyler, sinema adına boca edilen şeylerin çok büyük bir çoğunluğunun bizim konuştuğumuz şeylerle bir alakası yok. O kesin. Yani o kesin. O zaman o, o şeyleri arayacağımız bir yer var mı sinemada ya da öyle bir potansiyel var mı e, sorusu gündeme geliyor. O zaman da şöyle bir şey e, gündeme geliyor. E, Sinemanın bir mevcudu var. O mevcudunun en azından yüzde doksan beşinin e, unutturan sinema olduğunu e, kabul ederek başlayalım. Unutturan, neyi unutturan? İnsanın kendi hakikatini unutturan, e, zamanın hakikatini unutturan, ölümün hakikatini unutturan, Tanrı'nın hakikatini unutturan, onların hepsini unutturan bir sinema. E, sinemanın yüzde doksan beşi böyle. Bunun tespitini yapalım. E, bir de hatırlatan sinemalar var dünyada. Çok azınlıktalar onlar ama var, yok değil. E, o hatırlatan sinemaların, e, sinemanın işini unutturan sinemalar, hatırlatan sinema, sinemanın bir mevcudu var, bir de mümkünü var. Hani mevcut olan sinema, bir de hani henüz belki yapılmamış ama yapılması mümkün olan sinema var. E, hani öyle bir şey olmasaydı zaten üzerine düşünmeye e, gerek kalmazdı, bana öyle geliyor. Şimdi e, mevcut, mevcudun içinde de e, bizim üzerine ısrarla durmamız gereken bir grup e, sinemacı, bir grup gelenek var. E, ama daha çok mümkün meselesi bizim üzerine tartışmamız gereken şey. Yani Müslümanlar e, sinemayla alakalı bir şeyler söyleyeceklerse, söyleyebileceklerse şayet, ki ben söyleyebileceklerine inanıyorum. E, söyleyebileceklerse şayet e, o işte mümkün meselesini oradan kazıyarak söyleyecekler diye düşünüyorum. O yüzden hani şey kısmı bizi yanıltmasın. Yani sinema adına yapılan şeylerin çok büyük bir çoğunluğunun hani o sefaleti yeniden üreten şeyler olması meselesi bizi yanıltmasın derim. Çünkü e, zaten hani üzerimize bo, e, boca edilen, bombardıman edilen şeylerin öyle olması doğaldır. Yani e, hani eşyanın tabiatında da o vardır. Yani e, daha böyle şey olanlar, hani tırnak içerisinde söylüyorum, ucuz olan şeyler çok daha görünürdür. E, ama çok ucuz olmayanlar biraz daha işte mücevher falan diyoruz. Yani onlar daha